Şu an nasıl oturuyorsun? Evet, tam olarak şu an. Bu videoyu izlerken. Eğer masa başında, ekran karşısında, günlük yaşamda ve hatta yürürken dahi kambur duruyorsan, bugün anlatacağım konu duruşunu değiştirecek. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, artık gerçekten dik durmak bir hayli zor hale gelmiş durumda. Zaten artık e, uzaktan eğitim, uzaktan çalışma ve hafta sonu yasakları neticesinde neredeyse e, evden adımımızı dahi pek dışarı atmıyorken masa başı dışında e, geçirdiğimiz aktif yaşam süreleri de bir hayli kısalmış durumda. Eğer spor falan da yapmıyorsanız e, zaten evde genellikle oturuyorsunuz. E, rahat oturuş elbette rahatlamak için yapılması gereken, bunda bir sorun yok. E, olsa da zaten e, çok idealist değilseniz zaten yapacak pek bir şey de yok. E, fakat masa başında uzun süreler geçiriyorsanız e, ve bu süre içinde sürekli kambur duruyorsanız, evet, bu bir problem, hatta büyük bir problem. Çünkü zaman içinde e, sırt ve göğüs kaslarınız güçsüzleşiyor. Omurga eğriliği ve boyun düzleşmesi oluşuyor. Bunu zaman içinde görüyorsunuz. Omuzlar aşağı düşüyor ve bunun neticesinde de e, gözle görülür duruş bozuklukları bir yana zaten e, öncesinde, daha öncesinde aslında başlayan vücut ağrıları da baş göstermeye başlıyor. Bugün bu sorunları kökünden çözüyoruz. Sizi bu videomuzda Kodgem Straight ile tanıştırıyorum. Kodgem Straight minik bir kişisel duruş antrenörü. İster masa başında oturun, ister dışarıda yürüyor olun. Eğer günlük yaşantınızda kambur durmaktan şikayetçiyseniz, gün içinde kötü bir postürle dolaşmayı alışkanlık haline getirdiyseniz bu cihaz bu sorunlardan kurtulmanızda bir hayli yardımcı olacak. Şimdi bu cihazı inceliyorum çünkü özellikle bir süredir benim de bilhassa e, ekran karşısındayken otur, e, oturuş bozukluğu şikayet ettiğim bir konu haline almıştı ve bu cihazda da e, bu cihazda da Instagram'daki reklamlarda karşılaştım açıkçası. Sonra biraz araştırınca Kodgem Straight'in e, tamamen yerli bir girişim olduğunu öğrendim ve hatta şirket C E O'su Fatih Durmaz ile ürün hakkında da uzun uzadıya sohbet ettim. E, bir süredir bu ürünü kullanıyorum ve diyebilirim ki gerçekten de bu girişim amacına ulaşmış ki zaten bu cihaz Türkiye'de şu an tek, yurt dışında ise pek örneği yok. Peki Kodgem Straight nasıl çalışıyor ve duruşunuzu düzeltmek için ne yapıyor? Kodgem Straight'i sırtınıza tam iki kürek e, kemiğinizin arasına yapıştırıyorsunuz. Bu minik cihaz sağlıklı duruş alışkanlığını doğal olarak kazanmanız için bilimsel olarak biofeedback yöntemini kullanıyor ve duyularınıza hitap ediyor. Yani size minik minik titreşimler vererek uyarıda bulunuyor. Böylece siz de yanlış durduğunuza, durduğunuzu fark ediyorsunuz ve duruşunuzu otomatik olarak düzeltiyorsunuz. Siz duruşunuzu düzelttiğiniz anda da bu cihaz zaten bunu algılıyor ve titreşim uyarısını kesiyor. Temelde bu şekilde çalışıyor.
Kodgem Straight'in yirmi bir gün hedefi var. yirmi bir gün boyunca bu cihazı kullanırsanız dik durma alışkanlığı kazanıyorsunuz. Gerçekten de bir süre sonra cihazı taksanız da takmasanız da zaten sürekli sırtınızdaymış gibi hissettiğinizde söyleyebilirim. Bir süre sonra alışkanlık haline alıyor. Sürekli dik durma eğilimi göstermeye başlıyorsunuz. Buna bağlı olarak da oturuşunuza, kalkışınıza biraz daha dikkat eder hale geliyorsunuz zaman içinde. Cihaz sadece dik durmadığınız anlarda size titreşimle geri bildirimde bulunmakta kalmıyor. E, tüm gün boyu duruşunuzu da takip ediyor ve mobil uygulaması ile size e, gelişiminizi raporluyor. iOS ve Android uygulaması üzerinden kurulumunu birkaç adımda kolayca yapabiliyorsunuz ve sonrasında kullandığınız süre içindeki gelişiminizi uygulama üzerinden anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Cihazı ilk kez kullanacağınızda duruş aralığınızı kendiniz belirliyorsunuz. Eğer çok idealist biriyseniz gecikme süresi ve hareket aralığı ayarlarını minimize edebilirsiniz. Böylece cihaz bir derece bile kambur durursanız ya da eğilseniz bile size bir saniye sonra anında hatta titreşimle uyarmaya başlayabiliyor. Gecikme süresini on saniye yaparsanız ve hareket aralığını da on olarak seçerseniz bu defa ise biraz esneme payı alabiliyorsunuz. Bu esneme payını beşe sabitlememiz bence daha doğru olacak. Çünkü fazlası cihazın amacını köreltirken azı ise hızlı sıkılanları çabuk bezdirebilir. Çünkü cihaz kambur durduğunuzu hatırlatmak için size seri halde bildirimde bulunuyor ve bu da cihazı çıkartmak istemenize sebep olabiliyor bazen. Çıkartmak yerine cihazın üzerindeki çift tuşa, yani üzerindeki tuşa çift basarsanız o anki duruşunuza göre yeniden kalibre edebiliyorsunuz veya bekleme moduna alabiliyorsunuz bir süre. Bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Ancak cihazı sırtınızda hani olduğundan dolayı da e, tabii ki erişim her zaman her pozisyona pek mümkün olmayabiliyor. Kolay olmayabiliyor yani. Bu arada cihazın sırtınıza yapıştırarak kullanıyorsunuz tabii ki ama e, bunu biraz açmak lazım. Nasıl yapıştırıyoruz yani? Cihazın üzerinde yapışkanlı bir bölüm yok. E, kutu içerisinde on tane yapışkan bant var. Bu bantları cihazın arkasındaki alana yapıştırıyorsunuz, e, uyguluyorsunuz ve böylece sırtınıza yapışıyor. Oldukça sağlam durduğunu net olarak söyleyebilirim. Hatta ilk başta ben bu cihazın kutusunu açtığımda dedim ki bu sırtta durmaz. Bir iki saat sonra falan düşer, kaybolur demiştim. Ancak hiç de öyle olmadı doğrusu. Dışarıda da çok fazla kullandım. Zaten evde kullandım. Ee, öte yandan. Eğer elle tutup çekiştirmezseniz veya bir yere çarpmazsanız veya uzun süre kullanmazsanız sırtınızda sağlam şekilde duruyor. Hatta spor yaparken de kullandım. Terden dolayı düşer diye düşündüm. Onda da olmadı. Ee, bu anlamda başarılı buldum. Ha, ama tabii ki bu bantların bir kullanım ömrü var. Benim kullanımımda ortalama üç gün, üç günden sonra bu bandı yeniledim ve bu şekilde kullandım. E, tabii ki bunlar E, bantlar daha doğrusu bittiğinde e, yeni bir bant paketi satın almanız gerekecek. Bir bant paketi de ortalama bir ay ile bir buçuk ay idare edebiliyorsunuz on tane ile. Ama tabii ki bu dediğim gibi kullanımınıza bağlı olarak değişiyor. Bir de şu ipucunu vereyim. E, Kodgem Straight'in sırtınızdan çıkarttıktan sonra bu cihazı sonra e, bir sonraki kullanıma kadar açık bırakmayın. Böyle kalmasın yani. Tozlanıyor çünkü bant ve kullanılmaz hale geliyor neredeyse. Kutu içerisinde yapıştırıcı koruma kartı var. Yapışkan yüzeyini bu kısma yapıştırarak muhafaza edin. Ama bunu da hemen yapıştırmayın. Bir süre kadar çıkarttıktan sonra bir süre açık kalsın, hava alsın ve bant kendini toplasın. Sonrasında ise bu karta yapıştırarak şarja takıp muhafaza edebilirsiniz ve bu yolla bantların ömrünü uzatabilirsiniz. Bir sonraki aldığınız zaman da şarj olmuş olur aynı zamanda. Ha bir de bantlar alerji yapmıyor. Belki aklınızda hani soru işareti olabilir. Şirketten aldığım bilgiye göre bu konu üzerinde özellikle durmuşlar ve bantları ona göre üretmişler. Bu arada peki cihazın pil ömrü ne kadar onu da söyleyeyim. on bir saate kadar pil ömrü sağlayabiliyor Kodgem Straight. kırk beş dakika içinde tam kapasite şarj olabiliyor. Ya bu süreler oldukça makul aslında çünkü cihazın boyutu zaten gördüğünüz gibi oldukça küçük, parmak kadar neredeyse. Bu nedenle içindeki batarya da tabii ki küçük, ona göre yapılmış. Ancak bu e, demek oluyor ki sürekli kullanacağınızı düşünürsek e, bu cihazı her gün şarj etmeniz gerekecek. Ben kullanırken, e, kullanırken en çok takıldığım nokta e, bu oldu. Çünkü e, bazen şarj etmeyi unutuyorsunuz ve tam evden dışarı çıkacakken bakıyorsunuz ki cihazın şarjı yok. Bu defa da e, cihazı yanınıza almadan, takmadan çıkmanız gerekiyor. Eğer hızlı çıkacaksınız dışarı. Bekleme şansınız yoksa daha doğrusu. Ya tabii ki yani yanınıza alıp e, mobil şarj cihazıyla da şarj edebilirsiniz. Orası da ayrı bir durum. Evet, Kodgem Straight son zamanlarda kullandığım en yenilikçi ve ihtiyacı yönelik sorun giderici bir çözüm olmuş diyebilirim. Bir ay aşkın süre boyunca kullandım ve e, sonuçtan gayet memnun kaldım. E, kambur durduğunuzda sürekli kendini titreşimlerle hatırlatması oldukça faydalı. Böylece omurganızı düzeltebiliyorsunuz kullanımda. Siz dik, sizi dik durmaya, siz dik durmaya çalıştıkça sırt ve göğüs kaslarınızın erimesinin önüne geçilebiliyor ve böylece uzun vadede kas kaybı yaşamıyor ve buna bağlı sağlık sorunları, sırt ağrıları ve duruş bozuklukları ile karşılaşmıyorsunuz. Tabii ki bu cihazın ne kadar doğru kullanacağınıza bağlı olarak da değişecektir. Ayrıca elbette bunun yanında muhakkak sizin de dikkat etmeniz gerekiyor. Spor ve egzersiz yapmanız da gerekiyor. Bir de bu cihaz sizi direkt olarak şöyle bir kaldırıyor, yani dik durmanızı sağlıyor ama omuzlarınızla hani hatırlayıp geri iterseniz, göğsünüzü dışarı çıkartırsanız daha faydalı olacaktır. Her neyse, cihazı tamamen başarılı buldum. Android uygulamasının biraz daha geliştirilmesi iyi olabilir çünkü ara sıra kopuyor. iOS sürümü ise daha stabil çalışıyor, onu söyleyebilirim. Öte yandan belki uygulamaya e, badge'ler, ödüller, uzun kullanımlarda motive edici ödüller eklenerek kullanım zenginleştirilebilir ve uygulama e, tarafı daha sık baktığımız bir bölüm haline gelebilir. E, bu arada uygulama içinde minik bir egzersiz bölümünün yer aldığını söyleyeyim. Bununla sırt esnemesi e, ve rahatlığı sağlayabiliyorsunuz.
Peki Kodgem Straight'in fiyatı ne kadar? Ya şu an bu cihazı altı yüz doksan dokuz T L fiyatla satın alabiliyorsunuz. Ancak ikili paketleri de var. Biraz daha avantajlı. Onları da bakabilirsiniz. Yapışkan bantları ise bittikçe yenisini almak durumundasınız ayrıca. Ee, ilk başta kutusu içinden on tane çıkıyor. Ancak sonrasında e, satın almanız gerekecek. Evet, ben sonuçtan memnun kaldım. Çünkü e, malum mesleki deformasyon, sürekli masa başında, klavye başındayız. E, o nedenle duruş oldukça önemliydi. E, bu cihazı şimdilik kotardım gibi görünüyor. Sizlerin de cihazla ilgili düşüncelerini merak ediyorum. Sorularınızı ve düşüncelerinizi yorumlarda aşağıda benimle paylaşırsanız şahane olur. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. E, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.